Merhaba, bu videoda motosiklet kaskı için geri dönüşümden interkom yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler, kullanmadığım bir tane kulaklığım vardı, kulaküstü. Bunu kullanacağım. Bunun içindeki hoparlörü ve bluetooth bir kulaklığım vardı bu şekilde. Bunu kullanacağım. İlk önce kulaklığın buralarını açalım. Buradaki hoparlörün bu kablolarını lehimle koparacağım. Diğerine de aynı işlemi yapacağım şimdi. Kabloyla bir işimiz kalmadı. Bu artık çöp oldu. Kaskın içine koyacağımız için bunu şu plastiğe ihtiyacımız var. Bunu lehim yardımıyla buradan koparacağım. Sizin lehiminiz yoksa farklı bir şeyle de koparabilirsiniz. Hoparlöre zarar gelmesin diye önce bunu çıkaracağım. Bayağı bir temizledim bunu. Aynı işlemi diğer kulaklığa da yapacağım. Bunu da hallettim. Bu iki üst kapak oldu. Şimdi deneyeceğim. Evet, bir tanesi tam oturdu. Bu da tam oturdu. Şimdiki yapacağımız işlem bu kulaklıktan. Daha önce denemiştim. Kendi kablosuyla yapacaktım ben bunu. Kabloya lehim yapamadığım için bunun içini açıp bunları çıkarıp yerine bunların hemen uzunluklarını size söyleyeyim. Ortalama bir kaskı oluyor. Yeterli geliyor kabloların uzunluğu. Sol kulaklığı olacak yer 30 santim. Diğeri de sağ kulaklığı olacak. Uzunlukta 22 santim civarında geliyor. Yani 20'den düşük olmasın, yeterli bizim için. Kulaklığın içini açıp kabloların lehimlerini sökeceğim. Bu kulaklıklarla işimiz kalmadı. Lehimleme işlemini bu kabloyla yapacağız. Kapağını kapatacağım. Bunu kapattım. Diğer uçlarına da hoparlörleri lehim yapacağım. Yapacağımız işlemler bu kadardı. Kaskın içine koyup test aşamasına geçeceğiz. Kaskın içine yerleştiriyorum. Kulak pedlerini çıkarıyorum. Kabloları da bu şekilde pedin altına saklıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Kablo şu aradan doğru birbirine ulaşıyor. Test aşamasına geçelim. Ses nasıl geliyor onu test edelim. Telefondan Bluetooth açtım. Bunu da açtım. Birbirine bağlayacağım şimdi bunları. Önceden eşleştirmiştim zaten Tuna kask diye. Bağlandı. Mikrofonumu da kaskın içine koyacağım. Bir şey açacağım.
Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklardan. Dağılır her yere feryadım karayım.
Ses kalitesi de böyle.
Bir ümidin olsun her zaman arayım. Sesini duyup da ölünce.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.